Merhaba, kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Orkidelerle ilgili yine birazcık sohbet edelim istedim. Yorumlardan başlayarak sonrasında orkidelerimizin bu şekilde sararmış yapraklarını nasıl düzeltebiliriz? Var ise mantarlarını nasıl yok edebiliriz? Ve açması için sevgili arkadaşlar bol bol yavru ve çiçek dalı vermesi için neler yapmalıyız? Kısaca ondan bahsedeceğim. Sonra vitaminimizi uygulamaya geçeceğiz. Öncelikle şöyle iki tane orkidemi yanıma aldım. Biliyorsunuz 6-7 tane orkidem var. Bunlardan bir tanesi şöyle yaprağı sağlıksız sevgili arkadaşlar. Öncelikle onu göstermek istiyorum. Bu orkidem ise gayet sağlıklı sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bol bol çiçek dalı verip tomurcuklaşıp açıyor ve yaprakları da gayet sağlıklı. Maşallah sevgili arkadaşlar. Şimdi öncelikle eğer ki orkidenizin, mesela bakın benim orkidemin kökü sağlam ve bol bol çiçek dalı veriyor. Şu şekilde göstereyim. Ve kökleri sapasağlam. Ama sadece bir yaprağında şu şekilde gördüğünüz gibi sararma ve önce şöyle bir sarardıktan sonra yumuşadı arkadaşlar. Şimdi kurumaya döndü. Bunu yeşertebilirsek yeşerteceğiz. Yeşertemesek de diğer yapraklarına sıçramasın diye yine diğer yapraklara da bunun gibi hastalık kapmasın diye bir vitamin uygulayacağız sevgili arkadaşlarım. Yoksa orkidemiz gayet canlı, gördüğünüz gibi gayet sağlıklı. Çiçek dallarımız da var. Şöyle göstereyim. Tomurcuklarımız da var. Şimdi yapacağımız uygulamayı, yani tarifimizi 2 haftada bir çiçeğiniz bu şekilde sağlıksız ise, kurudu ise 2 haftada bir bu karışımı verebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Eğer çiçeğiniz bu şekilde canlıysa, çiçek dalı veriyorsa, açıyorsa buna da ayda bir kere vitamin olsun diye sadece ayda bir kere yapacağımız bu vitamini verebiliriz. Onun dışında orkidelerimiz çok suyu sevmez. Bunu biliyoruz artık hepimiz. Orkidelerimizi haftada bir kere sulamamız yeterlidir. Evin içerisinde, yani ev ortamında serin bir yerde dursun. Gün ışığı alsın sevgili arkadaşlar. Şöyle cam kenarında bir masanız var ise oraya koyun. Gün ışığı aldırın. Şimdi geçelim. Ben şöyle hazırladım. Sizlere de göstereceğim. Şöyle bir kavanozumun içerisine, büyükçe bir kavanozumun içerisine 1 litre suyumu koydum sevgili arkadaşlar. 1 litre suyumun içerisine 2 tane muz kabuğunu bu şekilde minik minik doğradım. Bu iki tane muz kabuğumuzu doğradıktan sonra bu suyun içerisine bunları koyacağız. Ama suyun içerisine bunu koyarken şöyle bir diş sarımsağımızı şöyle üstündeki kabuğu ile beraber ortadan ikiye ayıralım. Bunu da bu muz kabuğu suyunun içerisine atacağız sevgili arkadaşlar. Bu şekilde ayırdıktan sonra hepsini karıştırıp suyumuzun içerisine şu şekilde dolduralım. Sarımsağımızı da koyalım. Bu suyu 2 gün, yani ben şimdi bugün başladım. Yarın değil öbür gün bunu çiçeklerime uygulayacağım sevgili arkadaşlar. Kapağını da sıkıca kapatalım. Evet, kapağını da sıkıca kapadık. Bu şekilde 2 gün bekleteceğiz. Suyumuzun, 1 litre suyumuzun içerisine 2 tane muz kabuğu, bir tane de kabuklarıyla beraber bir diş sarımsağı koyduk. 2 gün bekledikten sonra bunu şöyle bir kaşık yardımıyla ya da bir çay bardağı ile ölçü olarak söyleyeyim sizlere. Farkındaysanız bu orkide saksım küçük. Bu orkide saksım ise buna göre birazcık daha büyük. Yani buna bu orkidemiz biraz buna göre sağlıklı olduğu için sevgili arkadaşlar, yarım çay bardağı küçük saksıya, bir çay bardağı dolu dolu ya da sağlıksız yaprakları sararmış orkidemize verelim. Bu sağlıksız orkidemize 2 haftada bir kere bu karışımdan bir çay bardağı olarak verebiliriz. Bu orkidemize ise ayda bir kere yarım çay bardağı olarak bu hazırladığımız karışımı verebiliriz sevgili arkadaşlar. Onun dışında orkidelerimize en çok tavsiye edebileceğim vitaminlerden bir tanesi de haşlanmış yumurtanın suyu kabuğu ile beraber sevgili arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi bunu tüm çiçeklerime, özellikle orkidelerime veriyorum. Orkidelerim bununla daha çok coşuyor, daha çok sağlıklı oluyor. Haşladığımız yumurtayı kabuklarıyla beraber suyu soğuduktan sonra orkidelerimize verebiliriz. Orkidelerle ilgili yorumlarda şöyle yorumlarım var arkadaşlar. Biliyorsunuz ben bunu A101'den alıp saksı değişimi yapmıştım bu şekilde çiçekliyken. O videomun altında ben de yaptım ama benimki soldu diyen bir arkadaşım var. Arkadaşlar şöyle yapın. Mutlaka eve geldiğiniz zaman mesela gittiniz çiçeği almaya, çiçekçiye ya da markete, eve geldiğiniz zaman gelirken yoksa saksınız, toprağınız hemen alın. O gün saksı değişimini yapın sevgili arkadaşlar. İçerisindeki süngeri ve plastiğinden arındırın. Sadece kökleri kalsın. Kendi hazırladığınız bu şekilde toprak ile içerisinde birkaç tane çakıl taşı koyup orkidenizi saksı değişimi yapınız. Hemen kendi hazırladığınız toprağa alışsın sevgili arkadaşlar. Hani alır almaz yapmanızı tavsiye ederim saksı değişimini. Evet.
Şimdi dediğim gibi bu muz kabuğunun çiçek dalı vermeyen sevgili arkadaşlarım mutlaka bu karışımı deneyin. Bol bol çiçek dalı verecek ve bol bol tomurcuk verecek. Bu konuda bana güvenebilirsiniz. Çiçeğiniz pıtır pıtır açacak sevgili arkadaşlar. Deniyorum, yapıyorum. Çok memnunum. Sizlerle de paylaşmak için böyle videolar hazırlıyorum. Kendimin uygulamadığı hiçbir şeyi sizlerle paylaşmıyorum sevgili arkadaşlarım. Sadece bu sağlıksız yaprağa birazcık üzüldüm. Onu da inşallah bu karışım ile düzelteceğiz. Düzelmezse de koparıp alacağız. Köküne ve diğer yapraklarına zarar gelmesin diye. Orkidemizi yıkayabiliriz. Orkidemiz tozlanabilir sevgili arkadaşlar. Özellikle benim. Çünkü ben gün ışığı alsın diye genelde balkon önüne, evin içerisinde balkon önüne ya da pencere önüne açıp koyuyorum. 2 günde bir tozlanma yapabiliyor arkadaşlar. Onları yıkayabilirsiniz ya da temiz bir bezle silebilirsiniz. Evet, orkide bakımı aslında çok da zor değil. Şimdi bu hazırladığımız karışımı 2 gün sonra vereceğiz. Sizler de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yorumlara bekliyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Gerek yazı ile ya da böyle videolarda sizlere yanıt vermeyi istiyorum. Sağlıcakla kalın. Beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum sevgili arkadaşlarım.